Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size karabiber deneyini yapacağım. Bunun için gereken malzemeler tabak, biraz sabun ya da bulaşık deterjanı, biraz karabiber, biraz da su. İlk olarak şu tabağımıza suyumuzu dökelim. Biraz şöyle. Evet, döktük gördüğünüz gibi. Şimdi de karabiberimizi dökelim. Bunu çok dökmemeye özen gösterin. Evet, bu kadar yeter. Şimdi de şu elimi sabuna ya da dediğim gibi bulaşık deterjanına batırıyorum. Ben sabun kullanıyorum tabi. Batırdım. Şöyle iyice batırayım da. Evet. Şimdi de şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi karabiberler böyle kenara çekildi. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler.